Değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. Şok Aman Kaçırma ürünlerinde yirmi yedi Temmuz iki Ağustos tarihleri arasında geçerli fırsat ürünlerinde yuvarlak saklama kabı on dokuz doksan beş, yuvarlak saklama kabı yirmi iki doksan beş, yuvarlak saklama kabı yirmi dört doksan beş, dikdörtgen saklama kabı kuplu elli dokuz doksan beş, termos prizma doksan dokuz doksan beş, oval metal tepsi kırk dokuz doksan beş, kaşıklı cam baharatlık on dört doksan beş, keramika kalp çerezlik dokuz doksan dokuz, kadın yüksek tabanlı kemerli tellik elli dokuz doksan beş, kadın yüksek taban çift toka tellik elli dokuz doksan beş, kadın yüksek taban çapraz tellik elli dokuz doksan beş, erkek casuar tellik otuz dört doksan beş, erkek çapraz tellik elli dokuz doksan beş, erkek burnu kapalı tellik elli dokuz doksan beş, mega hurç on yedi doksan beş, kapaklı organizer kutu yirmi dört doksan beş, dört bölmeli çekmece düzenleyici otuz dokuz doksan beş, akordeon çekmece dolap düzenleyici on üç doksan beş, çekmece düzenleyici on dokuz doksan beş, akordeon çekmece dolap düzenleyici on beş doksan beş, akordeon çekmece dolap düzenleyici dokuz doksan dokuzdan başlayan fiyatlarla Şok Aman Kaçırma ürünlerinde. Sizler de bu fırsatları kaçırmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.